Kalite, Herbalife ürünlerinin temel yapı taşlarındandır. Üyelerimizin ve müşterilerimizin Herbalife ürünlerine duyduğu güvenin en temel nedenlerinden biri de budur. Herbalife, üretim sürecinin her aşamasında benimsediği Seed to Feed yani tohumdan sofraya felsefesiyle bu güveni pekiştirmektedir. Tohumdan sofraya, tohumlarımızın ekildiği toprakta, paketleme aşamasında ve dağıtım aşamasında yani üretim sürecinin her adımında eksiksiz uygulanan bir felsefedir. Süreç, pazarın ve beslenme biliminin güncel durumunu yakından takip etmekle başlar. Müşterilerimizin ihtiyaçlarına yönelik yeni ürünler geliştirirken büyük bir titizlikle yürüttüğümüz pazar araştırmalarından elde ettiğimiz veriler ve üyelerimizin beklentileri bizim için belirleyici bir rol oynamaktadır. Şüphesiz büyümemizde en önemli etken ürünlerimize gösterilen talebin her geçen gün artmasıdır. Müşterilerimizin ihtiyaçlarını belirledikten sonra sürece bilimin gücünü dahil etmekteyiz. Bu bilimsel süreç, konsept aşamasından formül ve numune aşamasına kadar her adımda görev alan, ürünlerimizi geliştirirken dünyanın en iyi tedarikçileriyle birlikte çalışan doktorlarımız, bilim adamlarımız ve beslenme uzmanlarımız tarafından yönetilmektedir. Ürün geliştirme sürecinin lezzet ve kıvamla ilgili değerlendirmeleri kendimize ait laboratuvarlarda yapılmaktadır. Bilim adamlarımız tarafından geliştirilen formüllerimiz, ruhsatlandırma uzmanlarımız tarafından yasaklanmış maddeleri içermediklerinden emin olmak için büyük bir titizlikle incelenmektedir. Çin'deki çay tarlalarından Meksika'daki aloe tarlalarına ve Amerika'daki soya fasulyesi tarlalarına kadar kullandığımız ham maddelerin tamamı onaylı üreticilerden tedarik edilmektedir. Ham maddelerimizi tedarik edebileceğimiz potansiyel bir üreticinin değerlendirilme süreci kimi zaman 1,5 yılı bulabilmektedir. Bir üretici, onaylı üretici olarak belirlendikten sonra da tedarik edilen ham maddelerin beklediğimiz standartları karşıladığından her defasında emin olmak için düzenli analizler yapmayı sürdürmekteyiz. Herbalife olarak her geçen gün üretim kapasitemizi artırmaya da devam ediyoruz. Bugün bize ait ileri üretim kapasitesine sahip ve içerisinde laboratuvarlarımızın da yer aldığı 4 üretim tesisimiz bulunmaktadır. Bunların yanında tıpkı İtalya ve Brezilya'da olduğu gibi sözleşmeli üreticilerimiz de bulunmaktadır. Sözleşmeli üreticilerimizin belirlediğimiz standartları karşılayabilmeleri için uygulamakta olduğumuz sıkı kalite güvence yöntemlerimiz mevcuttur. Herbalife tüm analizlerin gerçekleştirildiğinden ve kullanılan tüm ham maddenin belirlenen özelliklere ve koşullara uyduğundan emin olmak amacıyla ham madde analiz onay belgelerini inceleyerek ve düzenli olarak iç ve dış denetim uzmanları kullanarak bu yöntemlerin gerektiği şekilde uygulandığından emin olmaktadır. Sözleşmeli üreticilerimizin tümüyle çok güçlü bağlara sahibiz ve birlikte mükemmel kalitede pazarın beklentilerini karşılayan ürünler üretmekteyiz. Ancak bundan sonraki dönemde üretimimizin büyük bölümünü kendimize ait tesislerde gerçekleştirerek hem ana ürünlerimizin üretim ölçeğini artırmayı hem de farklı özelliklerde ve mevsimsel trendlere uygun ürünler sunma esnekliğine sahip olmayı hedefliyoruz.
Sektörümüzün öncüsü ürünlerimizi kendimize ait tesislerde üretme girişimlerimiz Herbalife İnovasyonu ve Üretimi adı altında hayata geçirilmiştir.